Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Python'ın Selenium kütüphanesini kullanıp otomatik giriş botu tasarlayacağız. Otomatik giriş botu Instagram'a bizim adımıza kullanıcı adı kısmına kullanıcı adını yazıp şifre kısmına şifre yazıp giriş yapacak. Öncelikle kullandığınız derleyiciyi açın. PyCharm, Anaconda ya da Visual Studio Code, Jupyter Notebook, artık hangisini kullanıyorsanız. Ben bugün size PyCharm üzerinden göstereceğim. PyCharm'da projemizi açtık. Açtıktan sonra Selenium ve Time modüllerini import ettik. From Selenium import WebDriver, Selenium'un içindeki WebDriver'ı kullanacağımdan bahsettim programıma. Ve şimdi hazırsanız yazmaya başlayalım. İlk önce bir değişken tanımlayalım. Mesela ben browser diye tanımlayacağım. Browser eşittir diyorum. WebDriver nokta kendi bilgisayarınızda olan sürücü hangisi ise onu indirin. Mesela ben Chrome'un sürücüsünü indirdim. Google'a yazıp araştırabilirsiniz. Ben burada diyorum ki WebDriver olarak Chrome'u kullanacağım. Google Chrome'u kullanacağım. URL diyorum eşittir. Burada kullanacağım URL'i, yani hangi adrese gitmesini istediğimi belirtiyorum. Ben burada Instagram adresine gitmesini istiyorum. Ve buraya Instagram'ın adresini yazıyorum. Sonra browser nokta deyince gördüğünüz gibi kullanabileceğim tüm her şey burada geldi. Ben browser nokta get diyeceğim. Yani şöyle yapalım. URL'i aç. Sonra time nokta sleep diyorum. Ve 3 saniye diyorum. Bu time nokta sleep 3 saniye boyunca o 8. satırda 3 saniye boyunca çalış ama bir şey yapma demek. O şekilde kafanızda kalabilir. Ve şu araya şöyle bir şey de ekleyebiliriz. Açtıktan sonra şöyle yapalım. Büyük ihtimalle normal bir orta boyutlu bir pencerede açacak. Pencereyi tam ekran yapmak için browser nokta maximize window. Bu şekilde penceremiz açılacak. Açıldıktan sonra büyük ekran olarak karşımıza gözükecek. En alta da kod bloğumuzun en altına browser nokta close yaparsak o satıra geldiğinde açmış olduğunuz browser'ı kapatacak. Ben şu anda browser'ı kapatmak istemediğim için bu satırı yazmayacağım. En sonunda yazacağım. Şu an kodumuzu sağ tıklayıp çalıştıralım. Run diyorum. Ve bekliyorum. Gördüğünüz gibi Chrome otomatik test yazılımını açtı. Ve ekranım büyüdü. Şimdi ise kullanıcıdan şu kısmı almam gerekiyor. O yüzden buraya sağ tıklıyorum boş bir alana. İncele diyorum.
Ve şuradaki sol köşede bulduğunuz seçim okuna basıyorum. Ve burada seçmek istediğim alanı üzerine basmam yetiyor. Mesela ben şu alanı seçeceğim. Üzerine basıyorum. Ve burada onun HTML, JavaScript ve web kodları, kısaca özetlemem gerekirse web kodları sağ taraftaki pencerede gözüküyor. Sağ tıklayıp burayı kopyalıyorum. Ben yolu XPath olarak kopyalayacağım. Siz bazen aynı XPath'ten farklı yerlerde olabiliyor ya da birden fazla bir şey almanız gerektiğine göre bunlardan tek tek deneyebilirsiniz. Yolu XPath olarak kopyalıyorum. Ve Python'ımı tekrar açıyorum. Buraya geliyorum ve şöyle diyorum. Ben buraya login diyeceğim. Login eşittir browser nokta. Bakın burada find element by ID. ID tarafından bul. Find element by XPath. XPath tarafından yolu bul. Ya da element CSS selector tarafından bul. Ben şu an XPath olarak kopyaladığım için XPath'i seçiyorum. Çift tırnak içerisinde kopyaladığım metni yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şurada bir hata aldım gibi gözüküyor. Oradaki çift tırnağı Shift 2'ye basıp tek tırnak yapıyorum. Şu anda burayı seçtim. Sonra diyorum ki ben buraya tıklamak istiyorum. Login nokta click diyorum ve tıklıyorum. Buraya tıkladıktan sonra bir saniye beklesin. Time nokta sleep diyorum ve içine 1 yazıyorum. Ondan sonra da ben bunun içine veri yüklemek istiyorum. Oraya da şöyle yazacağız. Login nokta send key. Tırnak içerisinde mesela buraya ne yazacağım? Ben kullanıcı adı yazacağım. Ya da atıyorum hesabınız neyse, şifreniz neyse o şekilde bir şeyler yazabilirsiniz. Eğer burayı gizli bırakmak istiyorsanız yeni bir Python dosyası açıp oradan import da edebilirsiniz. Ama mesela ben buraya admin yazdım. Sonra tekrar geliyorum. Bu sefer password diye bir şey tanımlayacağım. Şifre girdiğimiz ekran. Password diyorum. Browser nokta find element by XPath. XPath tarafından bul diyorum. Ve tekrar Chrome'u açıyorum. Aynı işlemi burası için de yapıyorum. Sağ tıklıyorum. Kopyala diyorum. XPath olarak kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Ve şunları tek tırnak yapıyorum. Bir saniye. Galiba ben burada tırnağı sildim. Şurayı Ctrl Z yardımıyla tekrar yazıyorum. Browser nokta find element by XPath diyorum.
Buradan şu adresi tekrar seçiyorum. Kopyala diyorum. XPath olarak kopyalıyorum. Geliyorum. Ctrl V yapıyorum çift tırnak içerisinde. Ve şu gördüğüm adreslerdeki çift tırnakları tek tırnak yapıyorum. Buraya kadar her şey tamam. Sonra diyorum ki password.click. Aynı şeyi bunun içinde yapıyorum. Time.sleep 1 diyorum. Ondan sonra password.sendKeys. Buraya da ne yazabilirim? Atıyorum. Şifrem 1 2 3 4 5 6. Ve ben şimdi buradan giriş için bir şey almam gerekiyor. Oradaki giriş butonuna basmam gerekiyor. Bunun içinse tekrar bir değişken tanımlıyorum. Mesela onu da şöyle yapalım. Login olsun. Kendi istediğimiz şekilde tasarlayabiliriz, yazabiliriz. Browser nokta tekrar XPath olarak bulacağız. Onu da şu şekilde alıyorum. Ve giriş yap butonunun olduğu kısmı sağ tıklayıp copy deyip XPath diyorum. Çift tırnak içerisinde tekrar yazıyorum. Ve sonra buraya da login nokta click. Şurada beklemesini de sağlayabiliriz. Bir saniye burada da beklesin. Bu saniyeleri kendi kafanıza göre koyabilirsiniz. Ben internet hızıma göre belirleyeceğim. Çünkü şöyle söyleyeyim. İnternet hızınız yavaşsa veya hızlıysa zaman aşımından sonra bot beklemiyor ve hata vermeye başlıyor. O yüzden tek tek deneme yanılma yoluyla bulacağız. En aşağıya ise şöyle yapalım. Time.sleep 5 saniye beklesin. Ondan sonra browser.close diyelim. Şu anda botumuzu test edelim. Aktif bir internet bağlantımız yok. Kullanılabilir bağlantılarımıza bakalım. Buradan internetimize bağlanıyoruz. İnternete bağlanmamızı beklerken dediğim gibi kodu bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da şuraya şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Onu da göstermiş olayım size. Ben burada Python Fire diyelim. Ondan sonra atıyorum bir tane şey tanımlayayım. Daha önce şu yukarıda tanımladığım giriş gibi şöyle bir şey de tanımlayabilirim. Admin info diyorum. Yani kullanıcı bilgisi diyorum. Mesela buraya diyorum ki şöyle bir şey yapabilirim. Eğer kullanıcı bilgisini kodda görmek istemiyorsanız. Mesela şöyle diyelim.
ID eşittir diyorum. ID'ye atıyorum. Admin dedim. Ondan sonra PWD dersem yanlış olur mu? Evet, kütüphane olarak tanımlıyor. Word eşittir diyelim. O da bizim kelime de şifremiz olsun. Böyle diyelim. Şu an ben bu ikisini tanımladım. Buradan main'e tekrar giriş yapıyorum. Ve şurada tanımladığım dosyayı yukarı import etmem lazım. Import diyorum. Admin info. Ve ben mesela buradaki şifre gönderme kısmına admin yazmak yerine şurayı siliyorum. Diyorum ki admin info nokta ID mi word mi? Mesela word. Böylece bir önceki dosyadaki word kelimesini alıp buraya yazacak. Aynı şekilde şunu da yapabiliriz. Burayı silelim. Admin info nokta word diyorum. Bu sayede kaynak kodunuzda kullanıcı adınız ve şifreniz gözükmeyecek. Şimdi kodumuzu test edelim. Run diyorum. Botumuz Chrome'u açtı. Instagram adresine girdi. Sayfayı büyüttü. Kullanıcı adı kısmını buldu. Şifre kısmını yazdı ve giriş yapa bastı. Şu an tabi girdiğimiz bir hesap olmadığı için ben sadece botun çalışabildiğini gösterdim. 5 saniye bekledikten sonra kapandı. Videomuz bu kadar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur sizin için.